Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün yine tarihe geçen bir kahramanın izinde başarıya giden yolu hep birlikte keşfedeceğiz. Rekortmen şimdi başlıyor.
Yaptın, vurdun, ayaklarıma daldı. Bu kadar.
<laughs> Bekle.
Abi önce hoş geldin, böyle buraya sokayım, tamam mı?
Takla attırayım mı seni?
Abi
<laughs> Yaptıramam tabii ya, nasıl yapalım?
çok çok basit, onu da yaptırırsın abi. Taklattırmak istiyor musun bana abi?
Şimdi programa başlamadık. Seni sakatlarım. Ne olacak?
Hiçbir şey olmaz abi ya.
<laughs> Evet. Sinan hoş geldin. İyi misin?
Hoş bulduk abi. İyiyim çok şükür abi. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkürler.
Daim olsun inşallah.
<laughs> Programımız hemen başlarken merak ediyorum, izleyicilerimiz de merak edecektir. Beni nasıl işittiğini sormak istiyorum.
Abi seni normal şu anda 3'te 1'i kadar işte biliyorum. Yani anlayabildiğim kadar mesafeler düşük olduğundan. Biraz uzaklaşınca bağlantı kopuyor bizde abi.
Dudak okuyabiliyor musun?
Yok abi, okuyamıyorum.
Sadece duyman gerekiyor.
Evet. Yani çok iyi odaklanıyorum konuşan birine abi.
Sinan, hemen devam edelim.
Evet abi.
Senin başarı hikayeni biraz dinlemek istiyorum programın başında yine. 6 kez dünya finali yapıp 5 kez dünya şampiyonu oldun. Bunlardan biraz bahset.
Ben Sinan Sadak, Şırnak Cizre'de doğdum. 29 yaşındayım. İnşallah 30 yaşında da olimpiyat şampiyonu olacağım. Çünkü o gün doğum günüme denk geliyor. 6 kez büyüklerde dünya finali yaptım. 5 kez de dünya şampiyonu nasip oldu. 3 kez Avrupa şampiyonluğunda altın madalya almak nasip oldu. Bu şampiyonlukların birçoğunu da Dursun Başkan'la biz beraber başardık. İnşallah önümüzdeki şampiyonada da bir olimpiyat şampiyonluğu eksik.
Sessiz bir dünyada, sessiz bir yerde güreşe başlayıp tüm dünyaya sesini duyurdun. Bu sana ne hissettirdi?
Abi çok gurur verici bir şey. Yani çünkü etrafımızdaki insanların sesini bir şekilde duyurabilme şansı oluyor. Benimki de dünya şampiyonu olarak oldu. Bu konuda çok büyük bir heyecan ve arzu vardı içimde. Çok mutluyum yani bu sesimi duyurabildiğim herkese yani gerçekten çok büyük bir idealdi benim için.
Başka türlü iletişim kuramıyorduk insanlarla.
Hı hı.
Yani büyük bir başarı lazımdı. O da dünya şampiyonluktan nasip oldu abi.
Merak ettiğim için sormak istiyorum. Güreşirken duyma kaybının yeteneğini engellediğini düşünüyor musun? Yani daha iyi duysaydın eğer daha başarılı olurdum dediğin bir an oldu mu? Yani duymanın önemi sence bu işte ne kadar önemli?
Abi duymanın önemi şöyle. Duyamadığın yerde görme şeyi ortaya çıkıyor. Görme potansiyeli çok iyi çıkıyor. Bizde de benim yetiştiren Levent Kaleli hocam var. Beni duyamadığın yerde beni göreceksin diyor. Çünkü gerçekten şöyle düşündüğümüz zaman aşırı iyi yani bir taktikti.
Hı hı.
Çok bana engel olmadı abi duymamak. Zaten normallerde güreşiyordum. Orada da bir sürü madalya aldım. Sonra beni keşfediyorlar. O günden sonra artık buraya hizmet etmeye başladık. Çok bir engel olmuyor abi.
Her iki durum arasındaki fark ne Sinan?
Fark biri duyuyor, biri duymuyor abi. Sonuçta aynı ortamda, aynı şekilde, aynı sertlikte antrenman yapıyoruz.
Sen eşit düzeyde zorlanıyorsun herhalde ikisinde de.
Tabii abi.
<laughs> Yani aslında her ikisinde de zorlanmadığını söyleyebiliriz.
Ya
Söyleyebilir miyiz?
zorluk yok ama çok sıkı çalışmanın neticesinde o zorluk olmuyor abi. Çalışmadan her yerde zorlanıyoruz abi. Yalan yok yani.
5 kez dünya şampiyonu olan Sinan, kendi başarı tarihinde olimpiyatta altın madalyası hedefliyor. Bu konuda neler söyleyeceksin? Durum nedir?
Abi ben dünyadaki o büyük enerjiye inanıyorum. Sana söyledim abi. Olimpiyat şampiyonu hissedebilme özelliği var bende. Çünkü olimpiyat şampiyonu olacağımı gerçek anlamda hissediyorum. Bunu çok samimi söylüyorum. Hiç olmayan olimpiyat şampiyonlarıyla hiç olmayan bir yerde görüşebilme imkanım oldu. Ve bunun artık bir işaret olduğunu gerçekten de ortada yani Allah nasip ederse ben de kendime inanıyorum.
Herkes sana aynı şeyi söylüyor sanırım. Şampiyon olacağını söylüyor.
Allah razı olsun. Herkes de güveniyor bu konuda. Mütevazi bir şekilde gideceğiz. Mütevazi bir şekilde olimpiyat şampiyonu olup geri geleceğiz. Çünkü bana 8 aydır büyük bir emek veren bir başkan var. Dursun Başkan'a. <laughs> Benim de neticede ona bir altın madalya hediye etmem lazım.
Karşılaştığın isim kimdi bu arada?
Evet, karşılaştığım isim güreş tarihinin Einstein'ı olarak Adam Saitiyev'di. O gün oturduk kahve ısmarladı, bir şeyler içtik sağ olsun. Ona da söyledik, o da başarılar diledi. İnşallah bütün bu evrenin gönderdiği mesajın neticesinde o altın madalyaya ulaşacağız abi. Hazırız. Takım arkadaşlarımla birlikte hazırım.
Vallahi Sinan, ben geldim. Enerjin çok yüksek. Burada seyrettik, konuştuk.
Allah razı olsun.
Arkadaşlarınla da sohbet ettik. Her şey çok güzel. Sen de çok iyisin. Japonya'da altın aldıktan sonra Türkiye'ye döndüğünde ilk hedefin, planın nedir? Biraz da bundan bahsedelim mi?
Abi ortalama 8 aydır doğru düzgün ne annemle babamla oturup bir yemek yiyebildim. Çünkü bir fedakarlık var burada. İlk olarak o altın madalyaya gidip onlara hediye etmek istiyorum.
Sonrasında da nasip olursa anne babamla şöyle uzun bir sohbet edeceğim. Olimpiyat şampiyonluktan sonra benim için aslında dünyadaki en büyük hayallerden bir tanesi kendi yuvamı kurmak. Olimpiyat şampiyonluğundan ya da dünya şampiyonluğundan çok daha büyük bir hayal bu benim için. Bir kız ya da bir oğlan çocuğunun babası olmak, gerçekten iyi bir eşe sahip olmak, iyi bir yuva kurmak. Benim için dünyadaki en büyük hayal bu. Olimpiyat şampiyonluğundan
Yani şöyle diyebilir miyiz? Sinan olimpiyatlardan sonra sıraya ilk hedef olarak evlilik planını koydu diyebilir miyiz?
Allah nasip ederse mutlaka. Yaş geldi abi, yeter.
<laughs> Ailen baskı yapıyordur herhalde evlen diye.
Ya sağ olsun, onların baskıları çok tatlı bir baskı oluyor. Çok da zorlamıyorlar ama inşallah hayalimizde var abi.
Umarım hayallerin gerçek olur Sinan.
İnşallah abi cümlemizin.
Dünyada insanlar, sporcular motive olurken müzik dinliyor, bir sese odaklanıyor. Kendinin böyle daha iyi motive olduğunu söylüyor daha sonra yaptığımız röportajlarda. Sen az duyuyorsun. Sesle mi motive oluyorsun yoksa farklı bir motivasyon kaynağın var mı? Bunu da merak ediyorum.
Abi ben Allah'a çok şükür çok büyük bir hayal etme potansiyelim var. Yani hayal etme yeteneğim var. Ben öyle duvara bakarım, oradaki canlı olan her şeyi görebiliyorum. Allah nasip ediyor ki. Ya ben büyük bir hayal kuran biriyim. Einstein de diyor işte hayal kurmak her şeyden daha üstündür diyor. Ben hayal kurarım. Hayalimi yaşatmak için de o çabayı veririm. Yani tevekkül bizler şey diyor ya, o gerçekten önce çalışacağız sonra tevekkül edeceğiz. Bizde de durum böyle. Yani bizim en büyük motivasyonumuz inancımız abi. Yoksa başka türlü olacak gibi değil. Çünkü herkes seninle eşit seviyede çalışıyor.
Hı hı.
Bir adım öne geçmenin tek avantajı o da gerçekten inandığın şeyin çok güçlü olması. Ben de buna inanıyorum abi.
Bir çocuk sana özense, yanına gelse, Sinan abi ben de senin gibi şampiyon olmak istiyorum dese, ona ne tavsiye edersin?
Evet abi. Evet. Abi şöyle aslında ilk önce çok duygulanırım herhalde. Çünkü yani çocuklara örnek olabilmek çok büyük bir şey. Ona diyebileceğim en iyi şey şu. Hayatı boyunca her şeyi en doğru şekilde yapmaya çalışması. Ne kasılması lazım, ahlaken de güzel olması lazım. İçindeki o ahlaki vicdanını başarılı bir insana dönüştürsün. İyi bir insana dönüştürsün. Çünkü zaten bunların neticesinde hem mutlaka iyiler kazanıyor. Bizler başarılarımızla tanınıyoruz.
Evet.
Başarı baktığımız zaman spor camiasında herkes de vardır. Yani o çocuğa önce iyi insan olmasını dilerdim abi.
Minderde, müsabakada hata yaptığın zaman ne düşünüyorsun? Bu hatayı nasıl tolere edeceğini düşünüyorsun? Neler yapıyorsun?
Abi soğukkanlı olmak lazım. Her insan hata yapabilir. Hata yapmadan doğruyu bulamıyorsun. Sonra o hatanın telafisini bulmaya çalışırım maç anında.
Hı hı.
Hocaya bakarım, şöyle göz göz gezdiririm. Zaten bana işaret ediyor sağ sol ya da önden arkadan artık bir taraf şekilde gösteriyor. Olması gereken neyse sağ olsun hocalarımıza bakarak hatamızı telafi ediyoruz abi. Hata yapılabilir yani, yapılmayacak bir şey değil.
5 kez dünya şampiyonu olsa da biri hata <laughs> yapabiliyor değil mi?
Tabii kesinlikle abi yani.
<laughs>
İnsan daima gelişmeye açıktır abi yani. Abi zaten o kadar hata yaptım ki artık dünya şampiyonu olunca hatamı nerede düzeltebileceğimi düşünüyorum. Başka türlü yolu yok abi bunun.
Peki keşke dediğin bir an oldu mu? Ya spor hayatına dönüp baktığında ya şunu da keşke yapmasaydım ya da keşke bunu da yapsaydım, keşke burada olsaydım dediğin bir an oldu mu?
Vallahi abi dedim ya ben şöyle, ben inançlı bir adamım. Benim şu an burada olmamın temeldeki sebeplerinden birçoğu geçmişte yaptıklarım abi. Keşke dediğim hiçbir an yok abi.
Çok güzel.
Hiç. Allah'a şükür yani bugün çok iyi hocalarla çok güzel dostluklar edindim. Çok güzel antrenman arkadaşları edindim. Şimdi bu kadar güzel şeyin olmasından sonra bir keşkeye bence olmaz. Vefasızlık olur geçmişe.
<laughs> Yani geçmişte ne olduysa bugün seni sen yapan, seni şampiyon yapan, şampiyonluğa taşıyan şey onların tamamı belki de.
Kesinlikle abi. Bu kesinlikle abi. Buna hiç şüphe duymam. Çok şükür.
Sinan, peki spor hayatında idol olarak gördüğün biri var mı?
Spor hayatında idol olarak burada İlhan abiyi idol olarak görüyoruz.
İlhan Çıtak.
İlhan Çıtak'ı idol olarak görüyorum ama onun yaşına kadar yapabilir miyim? Bilmiyorum. Ama hizmet etmek isterim o yaşa kadar.
İlhan hocamız da gerçekten çok başarılı.
Evet.
O da daha önceki bölümlerimizde konuğumuz oldu. Kendisine de yine selam söyleyelim burada.
Buradan da İlhan ustamıza çok selamlar söylüyoruz inşallah.
Umarım sen de çok çok büyük başarılara, hatta çok daha büyük başarılara imza atarsın.
İnşallah abi, inşallah. Hep.
Ülkemizin bu anlamda ilerlemesi hepimizi mutlu edecektir.
İnşallah abi.
Birçok kez spor organizasyonlarına katıldın.
Evet abi.
Dünya şampiyonalarına, Avrupa şampiyonalarına katıldın. Unutamadığın bir anı vardır illaki. Bizimle paylaşmak istersen onu da dinleriz.
O, olmaz mı abi ya? Abi 2016 dünya finali vardı. İranlılarla dünya şampiyonasında final yapıyoruz. İranlı'yla ben kim kazanırsa double şampiyon oluyor. Hem ülke dünya şampiyonu oluyor hem kendisi bireyselde.
Hı hı.
Bütün maçlar bitmiş. 61'in dünya finali var. Köşede 10 tane serbest, 10 tane Grek hocası bekliyor. Hani böyle heyecan en üst seviyede.
Orada 8-2, 8-3 öndeyken gözüme parmak giriyor, görmemeye başlıyorum. Hani böyle arka tarafa bir karanlık çöktü. Bir anda İranlı rakip öne geçiyor abi. Öne geçtikten sonra hocalar stres basıyor. Hocalar bağırıyor köşede, ben de diyorum ki sakin olun. Dedim sakin olun, şeye gerek yok, tereddüte gerek yok. Biz buraya geldik, inançlıyız, kazanıp çıkacağız. O 9-8'lik skoru 17'ye 9 bitirip çifte dünya şampiyonu olarak ülkeye döndük abi. Benim en unutamadığım anlardan birisi de oydu.
Evet Sinan. Cizre sokaklarından dünya kürsülerinin en üst basamağına uzanan bir serüvenin var.
Evet. Evet.
Gerçekten seni seyretmek bizi mutlu ediyor. Umarım daha güzel yerlere gelirsin.
İnşallah abi.
Bayrağımızı her zaman en üstte dalgalandırırsın diyorum.
İnşallah abi.
Senin söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı özel olarak? Bir mesajın var mı mesela?
Bir mesajım aslında var abi ya. Ben kendi yöremizdeki çocuklara, özellikle kız çocuklarına yani bir amaç edinsinler, bir hedef edinsinler. İsterse kolun olmasın, bacağın olmasın, kulakların duymasın, gözlerin görmesin ya da bir sandalyede otur. Hiç önemli değil. Ama bir hedef, bir amacı önüne koyup ona gerçek anlamda bir fedakarlık göstererek bu dünyada bazı şeylerin eksik olmasına rağmen daha da iyi bir yere götürebilmesini arzu ediyorum. Bunu evde kalmalarına kabullenmesinler. Yani evde kalacağım şu, kesinlikle kendilerini geride görmesinler. Çünkü ben de bir ayakkabı boyacısıydım abi baktığın zaman. Ayakkabı boyadığım yerde koskoca tabelama astılar. Yani dünya şampiyonu diye. Demek ki yapılabiliyor. Ben de bir kardeşleri olarak, abileri olarak yani üstüme ne düşüyorsa onların inancını güçlendireceksem de, sevgilerini güçlendireceksem de mutlaka üstüme düşeni yapmak istiyorum. Buradan da tüm bizi seven herkese çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Allah herkesten razı olsun. Dualarını eksik etmesinler. Hem bana hem takım arkadaşlarıma. Ben Rekortmen programını TRT Spor Yıldız'da gördüğümde acayip etkilendim. Özellikle birkaç tane bizim sporcu, tanıdığımız sporcuları sizin onları konuk edip hayatlarından, kariyerlerinden bahsetmeniz bana çok onur verdi abi, çok gurur vericiydi. Şöyle evde otururken dedim ki ya bende de 5 tane dünya şampiyonu var, acaba beni de çağırırlar mı diye. Bugün sizlerle bu programı yaptığım için çok mutluyum abi. Çünkü olmayan
Sinan, çok uzun zamandır aklımdasın. Onu da söylemek isterim. Araya girdim.
ülkemizdeki spor kariyerinde rekortmen olanlar İşte Naim Süleyman olur, Halil Mutlu, Rıza Kaya, Taha Akgül gibi büyük sporcuların yanında da böyle ufak da olsa kendimizi gördüğümüz için çok mutluyum. Başarılarımızın sesi olduğunuz için sizlere çok büyük teşekkür ediyorum. Sizi bu konuda büyük bir takdirle karşılıyorum abi. Çok teşekkür ederim.
Sinan, katıldığın için biz mutluyuz gerçekten. Ben teşekkür ederim. Sen de asla ufak falan değilsin. Yani şimdi mütevazı olma. <laughs> 5 kez dünya şampiyonu olmuş birisin.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
<laughs> Herkese nasip olmaz bu.
İnşallah. İnşallah abi.
Tebrik ediyorum tekrar.
Çok sağ ol abi.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Başarılarıyla tarihe geçenlerin konuk edildiği program bu hafta sona erdi. Rekortmen'in sıradaki bölümünde tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.